Saygıdeğer Başbakanım, kıymetli bakanlarım, değerli milletvekili arkadaşlarım, Sayın Valimiz, Sayın Belediye Başkanlarımız, çok değerli misafirler, hanımefendiler ve beyefendiler, 101 adet atık su arıtma, 213 adet içme suyu şebeke, 5 adet katı atık düzenli depolama, 6 adet tıbbi atık sterilizasyon ve 3 adet geri kazanım ve ara depolama tesisimiz ve de 39 adet Marmara Temiz Hava Merkezlerimizin açılışı ile 389 adet temizlik ve denetim araçlarımızın teslim törenine hoş geldiniz. Hepinizi en içten duygularımla selamlıyorum. Saygıdeğer Başbakanım, değerli misafirlerimiz, Çevre ve Şehircilik Bakanlığı olarak hizmetlerimizi tüm illerimize ve ilçelerimize yayıyoruz ve vatandaşlarımıza daha iyi hizmet vermek için gayret gösteriyoruz. Bugün açılışını yaptığımız yatırımların 875 milyon liralık bölümü Çevre Yönetimi Genel Müdürlüğümüz tarafından, 625 milyon liralık bölümü ise İller Bankası Anonim Şirketi İlbank tarafından gerçekleştirilmiştir. Ayrıca yerel yönetimlere ait atık su arıtma tesislerinin enerji giderlerinin %50'sinin bakanlığımızca karşılanması kapsamında 2012 yılı için yaklaşık 27 milyon lira ödedik. Çöplerimiz %70 oranında modern tesislerde ve düzenli bir şekilde depolanıp bertaraf ediliyor. Ayrıca 956'ya ulaşan geri kazanım tesisleriyle ülke ekonomisine yıllık 1 milyar lira katma değer sağlar hale geldi. Şimdi de İller Bankası Anonim Şirketi, İlbank'ın hazineden aldığı ödeneği belediyelere aktarmanın yanında Gelir getirici projelerden elde edeceğimiz ilave kaynakla belediyelerin çevreye duyarlı ve öncelikli yatırımlarına daha çok destek vereceğiz. Sayın Başbakanım, kentsel dönüşümlerin başarıyla yürütülmesi ve yaşanılır çevrelerin oluşturulması için bakanlığımız merkez teşkilatları ile Tapu Kadastro Genel Müdürlüğü ve İlbank'ta heyecanlı, titiz ve üretken bir yapı oluşturduk. Bu doğrultuda yürütmekte olduğumuz kentsel dönüşüm sürecinde şehirlerimizi afet riski taşıyan binalardan kurtarmak ve çevreye duyarlı teknik altyapısını tamamlamış hale getirmek ana hedefimizdir. Böylece meydanları, parkları ve yeşil alanları yeterli marka şehirler oluşturarak insanlarımızın daha mutlu ve daha huzurlu yaşamasını sağlamış olacağız. Bu vesileyle açılışını yaptığımız tesislerimizin, teslimini yaptığımız temizlik araçlarımızın belediyelerimize, ülkemize ve milletimize hayırlı olmasını diliyorum. Hepinize en içten duygularımla saygılarımı sunuyorum.